Eyşancığım hadi gel şurada birazcık bir şeyler içelim.
Tamam. Ben bundan yiyeceğim. Hey! Bu da nedir? Bu bir kağıt. Başlayalım o zaman. Okuyacağım. Merak ettim. Diyor ki sene 1801. O zamanlar her şey güllük gülistanlık. Ben anamın beşiğinde sallanırken tıngır mıngır herkes hazine bulmaya çalışıyordu.
Ben alabilir miyim anneciğim?
Hazine mi? Ama bu kağıdı bulan hazineye ulaşır. Bulunduğun yerden 8 adım normal yürüme adımı at diyor. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Sağa dön. Sağ. Tamam. Sağa döndüm. Ve orada dinlenmek için bulunan yere otur. Tamam, oturuyorum. Oturdum. Başını aşağı indir. Emekleyerek montların asılı olduğu tarafa bul. Ah, bak. Ozan da benimle. Evet, açıyorum. Evet. Diyor ki yeşil renkten başlayarak 7 ceket say. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa, bir dakika yanlış saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu mu? Yok değil. Değil galiba. Arkadaşlar ben niye saymıyorum? Bak yeşil ceket diyor, tamam mı? Ondan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha! Şimdi diyor ki ve o ceketin cebine bak. Cep. Cep. Nerede bu cep? Cebi. Allah. Hah, burada bir cep var. Ama bu cepte yok. Hah, bu cep. Hah, buldum. İkinci kağıdımız. Bakalım. Hello. Evet. Ben de bir kağıdım. Ama önemli bir kağıdım. Beni dikkatli oku. Bunu yapmak için iki kişi olmalısınız. Kardeşimle alacağım. Şu kağıdı alalım önce. Koyayım buraya.
Evet, iki kişi olmalısın. Yanındakine 5 kere sevdiğini söyleyip sarıl. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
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 Şimdi sarıl. <laughs> Oh. Vay. Ah, o kadar çok seviyormuş ki düşürdü. İyi misin? Hadi kalkalım. Tamam. Ve sarılmalısın. O kişinin 3 kere seni öpmesi gerekiyor. Öptü zaten. Gel bakalım. Bir daha. Bir daha. Daha fazla öptü. Evet, geçiyoruz asıl konumuza. Bu bir kural. Sonra beraber odanın kapısına gelip sağa dön. Hadi gel. Sağa dön. 5 adım at. 2, 3, 4, 5. Sonra 5 adımdan sonra mor kapıdan içeri gir ve dağınık olan o oyuncakları topla. Hadi gel odayı toplayalım. <laughs> Vay! Bu kadar dağınık bir oda göremedim ben hayatımda. Tamam, kağıdımızı buraya bırakıp işe başlayalım. Ozan gel. Arabalarını toplayalım. Hızlı hızlı toplayalım. Hazineyi çok merak ediyorum. Evet. Yapıyoruz. Çok hızlanıyoruz. Hoppa. Hoppa. Evet. Tekerini takalım. Şu arabanın çıkmış. Ay takamadım ya. Ah taktım. Evet. Şunları koyalım. Ha, kitaplar var daha. Oo. Nasıl bir hazine bulma işi. Ama olsun. Kitapları da koyalım. Bizim yaptığımız arabalar. Hadi onu da buraya koyalım. Arkadaşlar çok işimiz var. Evet. Başardık. Ozancığım. Toplama işi bitince ormanların kralı olan hayvan resimli. Hayvanların kralı.
Bu da.
Aa! Nerede? Onlar değil ama. Bilemedim. Sen bir daha okuyalım o zaman. Ormanların kralı olan hayvan resimli. Ormanların kralı aslandır. Aa! Ozan! Burada olan hayvan resimli en üstten ikinci bulut ve kuş olan yeri aç. O zaman Ve kuş nerede? En üstte değil mi? Aa, ama birincisi demiyor. İkincisi diyor. İkinciyi açalım mı? Aç bakalım, sen aç. Hı. Sonra yeri aç, üstünde geyik olan eşortman. Bir dakika. Üstünde geyik olan eşortman nerede? Olan eşortmanın yanında bulunan kağıdı al.
Ya abla.
Bir daha yapacakmışız. Üçü de bulduk. Ver bakalım okuyayım.
İçinde ne varmış?
Ozan okuyacakmış. Ay düştü. Selamun aleyküm selam. Yine mi olmadı ama sabret demek ki olacak. Hazineyi düşün ve denemeye devam et. Mor kapının oraya geldiysen sola dön. Sol burası. Sen gel. Sola dön. Dış kapıyı aç. Dış kapının bir dakika. Terliğim düştü ya. Dış kapıyı aç. Kapının üstündeki olan bir şeyin içine bak. Buldum. Buldum, buldum.
Ben açıyorum ben.
Sen aç. Kapat. Aç bakalım aç. Hazineyi bulalım. Okuyorum. Kağıdı alıp bir kere zile bas.
Hmm.
Ah, bir daha açıyoruz. Evet. Ve kapıyı kapat. O zaman çekil. Ay. Ha. Tamam. Bir dakika. Tamam. Ha. Kapıyı kapat ve koridorun sonuna kadar yürü. Ha. Tamam. Koridorun karşısındaki odada. Aa, Ozan bulmuş bile.
Anne anne.
Ama bir saniye Ozan.
Tamam. Karşısındaki kapıda. Evet. Yazılı olan bilmeceyi oku. Bir dakika, okuyup cevapla.
Anne ben orayı bilmiyorum.
Tamam, cevaplıyoruz.
Ya.
Daldan Ozan bir şey diyeceğim.
Anne yine.
Sana bilmece soracağım.
Neden?
Daldan dala.
Anne.
Evet, bu galiba maymun.
Anne vurdum. Anne vurdum.
Maymun, evet.
Vurdum.
Bu her yerde, evet, turuncu çivi, havuç.
Aba, aba vurdum. Aba, ben bunu vurdum.
Ha. Evet ablacığım, buldum.
Şey
Tamam. Mor olacak hazineyi düşün ve denemeye devam et. Bir dakika, ben Ozan'a vermişim. Arkadaşlar ya. Cevapla. Buraya gelirken tek ayak üstünde seksekle.
Aa, sen orada seksekle bari.
Aa. Hop. Hop.
Tamam.
Hop. Tamam. Aa, kağıt. Kağıdı bulduk. Ver bakalım. Evet. Çok minik yazılı değil mi? Zorlandın. Zorlandın mı? İnanamıyorum. Hadi devam. Beni bulduysan oley diye bağır. Şimdi arkandan 4 adım at. 1, 2, 3, 4. Evet. 4 adım at ve kapıdan içeri gir. Suda yaşayan canlıya konuş. Burada. Bizim Roko'muz. Roko ne yapıyorsun?
Rugu ne yapıyorsun?
<laughs> Çok güzel değil mi? Şarkı söylüyor burada. Evet, okumaya devam edelim. Şimdi diyor ki canlıyla konuş ve onu besle. Yemeğini verelim. Unutmuştuk bugün. Sadece 3 tane.
O ne?
Hop, Uğur böceği koyduk. Arkadaşlar sadece 3 tane koymalıyız. Ve çok dikkatli olmalıyız. Bizim Rocco'muz için. Aa, Rocco'cuğum. Yemleri sadece 3 tane. Şimdi fazla gelen yemlerimizi koyalım. O zaman devam edelim. Hadi. Yemini buraya koyuyoruz. Her zaman. Tamam hadi. Diyor ki beslediysen en sevdiğin koltuğa otur. Benim en sevdiğim koltuk burası.
Ben ev koltuğum burada.
Diyor ki hayal kur. Hayalinde deniz kenarında ve kumlarla çıplak ayakla bastığını ve kardeşinle kumdan kale yaptığını düşün ve güzel hava çok güzel. Ve sence ne sesler geliyor? O sesi bize de yaşat. Düşünüyorum. Cik, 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 cik. Evet. Şimdi devam ediyoruz. <laughs> Tamam. Geliyor. O sesi bize de yaşat. Sonra televizyonun oradaki pembe kitabı 206 sayfadan bir kısmını oku. Pembe kitap. Hah, burada. Kaçıncı sayfa? 206. sayfa. Alıyorum kitabımı ve yerime oturuyorum.
206. sayfası. Bu senin işin. Bu sizin sorumluluğunuz ve bununla başa çıkabilirsiniz. Neden söz edildiğini anladınız. Ergenliğin Ozancığım durur musun? Ergenlerinizin yapabilecekleri şeyleri onların yerine yapmayın. Ergen çocuklarınızın nasıl İngilizce dersinden geçmeleri, sürücü eğitimi almaları ya da standart testleri aşmaları <laughs> gerekiyorsa aynı şekilde yaşam becerileri ve duygusal becerileri konusunda da ustalaştırmaları gerekir. Yeterli bence. <laughs> Tamam. Bir dakika ya. Bu sayfada bir kağıt varmış. Ah tamam. Açalım hadi.
Hadi ben açayım ben.
Hadi sen aç. Açsın bakalım. Ne çıkacak? Hazineyi bulabileceğiz mi? Evet, bakıyoruz. Okuduysan hazineyi çok yaklaştın tatlı çocuk. Etrafında 5 kere dön.
Bu ne aba?
1, 2, bir dakika.
Bunun bu aba bu ne?
Kitap.
Ucu şu bebeğim.
4, 5, İnsan. 5 kere dön dönerken Allah.
Oh la la.
Evet. Oh la la, oh la la de. Ama ben bir kere daha oh la la. 2, oh la la. 3, oh la la. 4, oh la la. 5, oh la la. <laughs> Aa, başım döndü. Tamam. Oh la la de herkese selamlar. Woohoo! Woo! Ay başım döndü. Ve televizyon sehpasındaki 3 çekmeceden birini seni sürpriz bekliyor. Burada hazinemiz.
Ay hayır ben açacağım.
Beni bulduysan oku. En güzel hazine güzel bir aileye sahip olmak. Güzel kızım. Yanındakilere kocaman sarıl.
Hayır hayır. Bana sarı.
<laughs> Allah sarıl.
Hayır hayır.
Allah!
Hayır kaçakma.
Bakar mısınız arkadaşlar? Hoşçakalın arkadaşlar. Hazinelerinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.